Sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Kıymetli milletvekillerim, hepsi birbirinden değerli. Erzurum'umuz için, İstanbul'umuz için mücadele eden kıymetli milletvekillerimiz, yine Bahçelievlerimizin kıymetli belediye başkanı, İnşallah otuz bir Mart'ta Kartal'ımızın başkanı olacak hemşehriniz Hüseyin Başkanım, İl Başkan Yardımcılarım, İl Başkan Vekilim, kıymetli hocalarım, Erzurum Konfederasyonumuzun ki bugün ev sahipliği yapan kıymetli başkanı, yine Erzurumlar Vakfımızın başkanı, konfederasyonumuzun başkanları ve yine burada bizle beraber olan Erzurumlu dadaş kardeşlerim, aziz İstanbullular, hanımefendiler, beyefendiler, sizleri, sizlerin şahsında Horasan'dan Oltu'ya, Tortum'dan Aşkale'ye, İspir'den Karayazı'ya, Erzurum'un yirmi ilçesini, tüm köylerini, tüm hanelerini sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sözlerimin hemen başında başı rahmet, ortası mağfiret ve sonu ebedi azaptan kurtuluş olan on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerifinizi en kalbi duygularımla tebrik ediyorum. Bugün Erzurumlu Abdurrahman Gazi'nin, İbrahim Hakkı Hazretleri'nin, Nene Hatun'un torunlarıyla sizlerle bir aradayız, biriz, beraberiz, gönül gönüleyiz. Bizleri bugün bir kardeşi gibi, bir evladı gibi ağırlayan, bağrına basan Erzurum'un yiğit dadaşlarına canı gönülden teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli hemşerilerim, biliyorsunuz bugün Erzurum'un Kurtuluş Yıl Dönümü. Erzurum'un dadaşları bundan tam yüz yıl önce ülkemizin en karanlık, en mutsuz günlerinde milli mücadelemizin ve umudumuzun meşalesini yakmış, geleceğimizi, istikbalimizi aydınlatmıştır. Erzurum'un gözü pek, yiğit, mert, vefakar o cefakar kardeşlerim, dadaşları işte vatanın en zor günlerinde ülkesinin yanında durmuş, düşmana karşı, işgale karşı çağlayan bir sel olmuştur. Ve Erzurum'un yiğitleri yazdığı kahramanlık destanı ebediyete kadar yaşayacak olan İstiklal Marşımıza da ilham olmuştur. İşte bugün aynı zamanda İstiklal Marşımızın kabul edilişinin yıl dönümü. İstiklal Marşımızda Mehmet Akif Ersoy ne diyor? Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Merhum Mehmet Akif'e bu satırları yazdıran işte bu ruhtur. Biz de diyoruz ki Rabbim ezanlarımızı minarelerden, bayrağımızı gönüllerden indirmesin. Rabbim milletimizin yüzünü eğmesin, devletimize zeval vermesin. Ben bunu aslında gittiğim her bir ziyarette Doğu'da, Güneydoğu'da, orada en zor günde bile kıymetli kardeşlerimizden, hemşehrilerimizden duydum. Ve işte o zor anda bile devletimizi düşünen, bayrağımızı, vatanımızı düşünen buradaki dadaş kardeşlerimizle, dadaşlarımızla gittiğimiz her yerde de o gördüğümüz milletimizin, devletimizin orada ne zaman zor bir zamanı olsa en ön safta yer almış kardeşlerimizle beraberim. İyi ki varsınız diyorum. İyi ki bu ülkenin dadaşları var. İyi ki Erzurumlu kardeşlerimiz var ve iyi ki sizlerle birlikte yol yürüyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, dadaşlar ne güzel söylemiş. Dağ ne kadar yüce olsa yol onun üstünden aşar. İşte biz sizlerle birlikte nice zorlukları aştık. Nice engellerin üstesinden geldik. Nice badireleri atlattık. Ama durmadık, yılmadık. Zamanımızda, davamızda, gayemizde, hedefimizde büyük ve güçlü Türkiye oldu. Ve işte bu anlayışla her zaman sizlere seksen bir ilimize en güzel hizmetleri, eserleri götürmenin gayretiyle çalıştık, çabaladık.
Gece gündüz demedik. Milletimizin zor gününde, o zor anında hep yanında olduk. Yanı başında olduk ve bugün şehirlerimize dokunmuş, her şehirde muhakkak bir eseri, projesi olan bir kardeşiniz olarak bugün karşınızdayım. İşte asrın felaketinde on bir ilimizde üç ayda, üç ayda yüz seksen bin konutun yapımını başlattık. Elazığ depreminin ardından yine oraya koştuk ve yaptığımız konutlarla milletimize huzurlu ve güvenli bir yaşamı biz sunduk. Manavgat'ta tarihin en büyük yangınını yaşadık ve orada vatandaşlarımıza, kardeşlerimize bir söz verdik. Bir yıl içerisinde bu konutlarımızı bitireceğiz, sizlere teslim edeceğiz dedik. Hamdolsun sözümüzü tuttuk. Ardından Kastamonu'da yine Giresun'da seller oldu. Biz yine oradaydık. Yine vatandaşımızla el ele verdik ve hızlı bir şekilde Kastamonu'muzu, Giresun'umuzu ayağa kaldırdık. İzmir'de, güzel İzmir'imize deprem oldu. Yine biz İzmir tarihinin en büyük dönüşümünü yapan tarafta olduk. Hiçbir zaman bahaneleri ve o bahanelerin arkasına sığınmayı seçmedik. Hiçbir zaman iftiraların, dedikoduların arkasında yer almadık. Her zaman milletimizle birlikte yol yürüdük. Sırtımızı milletimize yasladık. Ve işte Erzurum'a da gittiğinizde bizim Erzurum'da eserlerimizi görürsünüz. Ulu Cami'nin karşısına baktığınızda karşınızdaki kale sizi selamlar. Hemen Ulu Cami'nin yanındaki o muhteşem millet bahçesiyle birlikte şehrin o çocuklarının, gençlerinin, oradaki Erzurumlu dadaşlarımızın huzur içerisinde, güven içerisinde orada vakit geçirdiğini görürsünüz. Az ileriye gittiğinizde Erzurum'daki orada çevresiyle, doğasıyla yapmış olduğumuz yeni kentsel dönüşüm projelerimizi ve yine Erzurum'un istihdamına katkı sağlamak amacıyla sanayi sitesiyle alakalı çalışmalarımızı görürsünüz. Hülasa kıymetli kardeşlerim, ben beş yıllık bakanlık dönemimde Erzurum'un her bir ilçesine hizmet etmiş Erzurumlu dadaşlar ve oradaki kardeşlerimizle el ele vermiş ve Erzurum'un yarınları için mücadele etmiş bir kardeşinizim. İşte bu anlayışla şimdi sadece İstanbul diyoruz. İstanbul'un sorunlarına, İstanbul'un problemlerine odaklanıyor Ve İstanbul'umuzun geleceği adına buradaki milletvekillerimle, belediye başkanlarımla birlikte gece gündüz çalışacağız. Hiçbir zaman orada milletimizin bizden beklentilerini, taleplerini görmezden gelmeyeceğiz. Söz verip o sözleri unutanlardan olmayacağız. Ve işte buradan yiğit dadaşlara, Erzurumlu kardeşlerimize söz veriyorum. bir Nisan'dan sonra da işte biraz önce kıymetli başkanım anlattılar. İnşallah Erzurumlu kardeşlerimizin burada huzur içerisinde vakit geçireceği bir kültür merkezini de İstanbul Büyükşehir Belediyesi olarak sizlere biz kazandıracağız. Allah razı olsun. Kıymetli kardeşlerim, yaklaşık yetmiş gündür İstanbul'umuza hizmet etmek, İstanbullu ve Erzurumlu kardeşlerimize yine eserlerimizle çalışıp üretip İstanbul'un refahını arttırmak için hayallerimizi paylaşıyoruz. Ve işte bugün baktığınızda buraya bile gelmenin eziyet olduğu, çile olduğu birçok misafirimizin maalesef iftara dahi yetişemediği bir durumla karşı karşıyayız. Ve İstanbul'da artık yaşamak bir külfet haline geldi. İstanbul'da yaşamak bir çile haline geldi. Bugün İstanbul'da maalesef şu koca beş yılda yapılmış bir ulaşım yatırımı yok. Yapılmayı bırakın, bizim ihalesini yaptığımız metro hatlarını bile iptal ettiler. O da yetmedi, gittiler hafriyat döktüler. O da yetmedi, bizim tünellerimize beton dökerek, beton dökerek tarihe geçtiler. Ama onlar ne yaparsa yapsın, onlar hangi yalanın peşinden koşarsa koşsun, biz milletimizle birlikte yol yürüyeceğiz. Biz milletimizin refahı için inşallah önümüzdeki beş yıl içerisinde şu anki mevcut metro hattını ki üç yüz kırk kilometre yeni açılanlarla birlikte bunu beş yıl içerisinde altı yüz elli kilometreye biz çıkaracağız. Ve yapacağımız kavşaklarla, yapacağımız tünellerle, yapacağımız o yol düzenlemeleriyle birlikte İstanbul'daki şu anki ulaşım süresini altmış dört dakikadan otuz dokuz dakikaya düşüreceğiz. İstanbul'da metro gitmeyen tek bir ilçemiz kalmayacak. Vatandaşlarımız nereye ne zaman gideceğini En iyi şekilde bilecek ve o hizmeti en güzel şekilde alacak. Ve burada vatandaşlarımızın, hanım kardeşlerimizin o sokaktaki huzursuzluğunu, güvensizliğini yine biz getirik, biz gidereceğiz. Bakın değerli kardeşlerim, İstanbul'umuz bir deprem şehri. İstanbul'umuzda deprem olacağını, olası depremlerle ilgili de çok büyük kayıplar yaşayacağımızı bilim insanlarımız söylüyor. Ve orada hemen bugünden tezi yok. İşte Bahçeli evlerimizde İstanbul'umuzun otuz dokuz ilçesinde dönüşüm yapmamız, deprem dönüşümü yapmamız gerekiyor. Biz deprem dönüşümüne ilişkin altı yüz elli bin konut yapacağımızı, bunun yarısını Büyükşehir Belediyesi olarak biz karşılayacağımızı ve burada tek bir riskli yapı kalmayıncaya kadar İstanbul'da dönüşümle alakalı alınması gereken tüm sorumluluğu alacağımızı ifade ettiğimizde bu yarı zamanlı belediye başkanlığı yapan zat ne diyor biliyor musunuz? Bunların yapılmasına gerek yok diyor. altı yüz elli bin konut İstanbul'da yapılmamalı diyor. Çünkü bunlar bu geçtiğimiz beş yıl içerisinde reklam bütçesini deprem bütçesinin iki katı olarak harcadılar. Reklama para ayırdılar, reklama zaman ayırdılar, algıya zaman ayırdılar ama bizim deprem dönüşümüne maalesef ne kaynak ne de zaman ayırdılar. Üstüne üstlük verdikleri sözleri diğer işlerde olduğu gibi yine gerçekleştirmediler. Yine tutmadılar. Koca beş yılda değerli kardeşlerim sadece beş bin konutu dönüştürebildiler. Bakın ben seksen bir ile gitmiş, seksen bir ilde eseri olmuş, beş yüzü aşkın ziyaret gerçekleştirmiş bir kardeşinizim. Belki Erzurum'a on kere ziyaret etmiş, orada gittiğimde Erzurum'un sorunlarını çözmüş, oradan çıkmış, Muş'taki vatandaşlarımızla hemhal olmuş, oradan çıkmış, Hatay'da, Adıyaman'da, Gaziantep'te, Muş'ta milletimizle birlikte o acı günlerde el ele vermiş, söz vermiş, o sözleri tutmuş bir kardeşinizim. Ve o sözleri yaparken yine geldik, biz İstanbul'da yüz yetmiş üç bin konutun dönüşümünü başlattık. Afet konutlarımızı tamamladık. İstanbul'umuza burada tam seksen bin sosyal konutu ürettik. Durmadık, biz milletimize yeşil alanlar sunalım dedik. seksen bir ilde yetmiş iki milyon metrekare millet bahçesi yaptık. O da yetmedi. Yine Ellerimizde orada seksen tarihi meydanımızın ihyası için çalıştık. O da yetmedi. Orada vatandaşımız bizden ne bekliyorsa altyapıya ilişkin, üst yapıya ilişkin orada belediyelerimizle, vatandaşlarımızla el ele verdik ve oradaki vatandaşımızın huzuru için, refahı için çalıştık. Bundan sonra da böyle çalışacağız. Bundan sonra da milletimize el ele vereceğiz. Milletimize verdiğimiz sözleri tutacağız. Ve işte otuz bir Mart'a on dokuz gün kaldı. otuz bir Mart'ta bir tarafta sözünü tutmayanlar, sözünü unutanlar, diğer tarafta da koca beş yılda işte yaptığım işleri sizlere aktardım. Bu beş yılda İstanbul'a üç yüz altmış beş milyar lira yatırım yapanlar olacak. Bir tarafta İstanbul'un kaynaklarını, Bahçelievler'in kaynaklarını çarçur edip israfı bitirdik deyip tabelalara üç yüz elli milyon lira harcayanları, bir tarafta da gecesini gündüzüne katmış İstanbul'un geleceği için çalışanları tercih edeceksiniz. Bir tarafta değerli kardeşlerim, orada iki günlük konsere, iki günlük konsere beş yüz elli milyon lira para harcayanları göreceksiniz. Ama diğer tarafta da hem konserleri yapan, hem gençliğin geleceğini inşa eden, hem verdiği sözleri tutan, bundan sonra da aynı anlayışla çalışacak iradeyi görürsünüz. Ben hangi siyasi partiye oy verirse versin tüm vatandaşlarımızdan şapkayı önlerine koyup bu soruların yanıtını vermelerini, aramalarını istiyorum. Ben inanıyorum ki birlikte rahmet vardır. O hadisinin de müjdesine kavuşacak ve Cumhur İttifakımızla birlikte otuz bir Mart'ta inşallah hep birlikte İstanbul'umuzu ayağa kaldıracağız. Sizlere layık bir şehir haline getireceğiz ve bunun için çalışacağız. Bunun için çabalayacağız. Tevazu içerisinde olacağız. Samimi olacağız. Gayret göstereceğiz. Hiçbir zaman kibirli olmayacağız. Hiçbir zaman vatandaşımızdan uzak durmayacağız. Hiçbir zaman sözlerimizi unutmayacağız ve inşallah el birliğiyle İstanbul'umuzu geleceğe hazırlayacağız diyorum. Ve bu seçimin bu kadar önemli, bu kadar kritik olduğunu sizlere ifade ediyorum. Mesele değerli kardeşlerim, Murat Kurum meselesi değil. Mesele Türkiye yüzyılında, yeni yüzyılda İstanbul'un geleceği meselesidir. Mesele gençlerimizin meselesidir. Mesele kadınlarımızı, ev kadınlarını ayrıştıran anlayışa verilecek cevabın meselesidir. Mesele askerliğini, askerliğini orada işte kısa dönem yapmış veya bedelli olarak yapmış kardeşlerimizin otuz bir Mart'ta vereceği cevabın meselesidir.
Ve inşallah hep birlikte biz bütün dilleri, dinleri, ırkları, inançları, mezhepleri huzur içerisinde yaşamış İstanbul'umuzda bu huzuru, bu güveni arttırmak istiyoruz. otuz bir Mart'ta İstanbul'un sadece başkanı değil, İstanbullu kardeşlerimizin evladı olmaya, onların yoldaşı olmaya talibiz. Ve inşallah el birliği içerisinde bu işleri yapacağız diyorum. Ben burada tüm dadaşlarımızı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kardeşliğiniz için, bizi bağrınıza bastığınız için, bizimle her zaman yol yürüdüğünüz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarından dolayı İstanbul'un muradı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Murat Kurum'a çok teşekkür ediyoruz.